Konuşayım değil mi lan? Bak kızım diyeyim.
Yalnız kızım deme de.
Doğru. Bak Sema diyeyim.
Ha Sema de.
Senin için geberiyorum diyeyim. Çok seviyorum lan diyeyim.
De lan. Ne kaybedersin?
Öyle deme Zülfikar. Yarın öbür gün yüz yüze bakacağız. Bir ters yaparsa eyvallah çekip buralardan gitmek lazım.
Aklıma ne geldi? Babaya söyle lan. De ki baba de. Hani bizim avukat kız var ya de. Çok hoşlanıyorum de. Seviyorum de lan. Bana bir akıl ver de. E o da bir akıl verecek illa. Ne şiş yanacak ne kebap dayıcım.
Bak onu doğru dedin. Konuşayım değil mi lan?
Konuş lan.
Konuşayım.
Adam kızın evinde kaldı. Bütün gece beraberdiler.
Anladım. Aramızda kalacak değil mi?
Kesinlikle.
Bana bunu yapmayacaktın Poyraz.
Ver dayıcım ver.
Günaydın Sema.
Günaydın. Poyraz gelmedi mi daha?
Yok daha gelmedi.
Efendim? Ne diyorsun sen ya? Nerede şimdi? Sen neredesin? Tamam kapat geliyorum. Ya kapat geliyorum.
Hayırdır ters bir durum mu var?
Var agacım var. Ters o bir durum var.
Oğlum ne oldu söylesene.
Ya yürü işte anlatırım.
Ana. Ana. Anacığım. Bir bana bak, bana bak. Anneciğim bana bak. Nerede o? Hı? Kahvede mi? Anne cevap versene.
Aga biraz sakin.
Niye yaptı? Niye vurdu sana? Anne anlat.
Son zamanlarda kahvede geceleri kumar oynuyorlarmış. Borçlanmış. Bileziklerimi istedi. Vermedim. Sonra da dövdü.
Tamam. Tamam anacığım. Tamam ağlama. Halledeceğim ben.
Hoş geldin Akif abi.
Ulan bu kadının hali ne lan? Hı? Hiç mi vicdanın sızlamadı? Niye vurdun lan anneme? Hı? Bu kadının hali ne? Hiç mi vicdanın sızlamadı, hiç mi? 60 yaşında kadına vurulur mu? Kadına vurulur mu? Şş. Bana da vursana lan. Delikanlısın ya. Hadi kaldır elini, hadi vur. Vur. Vur!
Bana bak bana. Kaldır kafanı da bak bir. Madem bir derdin var, niye bana gelmiyorsun? Neden bana gelmiyorsun? Ne istiyorsun bu kadından? Ulan sen beni katil mi edeceksin?
Ulan. Ulan. Ulan gören de seni namusuyla şerefiyle iş yapıyor sanır. Katil değil misin zaten?
Anacığım, hadi sen içeri geç. Hadi.
Hı. Katilim ben. Katil oldum. Peki niye katilim? Bir fikrin var mı baba? Hı? Ulan 10 yaşında sokağa attın beni be. 15 yaşında yemediğim dayak, görmediğim işkence kalmadı lan. Ben katil olmayacağım, kim olacak? Ha? Ulan ağzımıza s**tim be. Hayatımı...
Aga, yeter artık.
Baba, neyim kumar oynama? Hadi oynadım bari kaybetme. Ya haki kaybettim bari anama bulaşma be. Beni ara. Ben senin oğlunum lan. Sen ara. Ben iki elim kanda olsa gelirim. Tamam. Tamam. Tamam.
Hadi tamam yeter, sen de ağlama.
Dayıcığım gel gidip şu kahveciye bir görünelim. Hadi. Aga sen bekle burada, ben geliyorum şimdi. Selamun aleyküm ağalar. Aleykümselam. Kim ilgileniyor burayla?
Buyur birader.
Burada papaz kovalıyormuşsunuz.
Burada böyle şey olmaz. Kahve burası.
Bizim bir Akif abi var, mengeneye gelmiş. Malum kumar borcu, namus borcu. Vebali ne kadar?
650.
Burada 700 var. Bu da 300.
Bu 300 niye abi?
Cam için.
Cam mı? Hangi cam?
Mahalle arasında kumar olur mu lan? Ha?
Abi ne olur. Tövbe abi.
Ha? Sat çayını, oraletini. Ekmeğine bak yar! Ulan bu kahvede bir daha kumar oynattığını duyarsam kahveyi başına yıkarım.
Tövbe bir daha abi. Tövbe.